Yayını tekrar kapat silip açmak zorunda kaldım. Ee, çünkü önemli bir şey gö- gösterildi yayında sanırım, bilmiyorum. Veya yayın kendi kendine mi gitti bilmiyorum ama her neyse, yani o kadar şey yaptık ama olsun, sıkıntı yok. Şuraya gelebilir miyiz? Gelemiyoruz. Tamam. Atılır. Kanalım kanalım YouTube atılır. YouTube. Şu anlık kapalı olacak. Oluşturduk. Bakın arkadaşlar. Bunu akşam yapacağım turnuva için, tamam mı? Turnuva için açtım bu kulübü. Turnuvada şey olacak. Hmm, tek hesaplaşma. Orada ilk üçe girenler kulübe girmeye hak kazanacak. Haberiniz olsun. Ama kendisi kulübe istek atmazsa filan, yani veya atamazsa maalesef ki onu alamayız. O yüzden ee, arkadaşlarınızın hakkını yemeye çalışmayın. Neyse, şimdi en son Bonnie kasıyorduk. Tabii yine bir A F K. Ne bekliyorduk ki? Yine bir A F K. Kesin kızma emojisi falan atacak. Gel abi. Gel buz abim. Sana buzlu bir milkshake. Oğlum. Oğlum bir kez de becerin ya. Şu savunma işini beceremiyorsunuz. Bu arada rekor kırar mıyız arkadaşlar sizce? Rekorumuz canlı yayında Brawl Stars olarak iki like on dokuz görüntüleme. Bir önceki yayında on sekiz yaptık da maalesef ki Aa, siz burada mıydınız? Aa, adamlar kabul ediyorum. Burada hep ben de kötü oynadım. Neyse, şu anki önemli şey hasar vermek. Takıma gelecek var mı? Dur takım koruyayım. Takıma gelecek var mı bir önceki yayın gibi? Aa, sohbet açık değil. O yüzden ben de diyorum niye kimse mesaj atmıyor. Biz Aleykümselam Turkish Edit. Takıma gelecek var mı? Bekliyorum. Oğlum ya şuna sinir oluyorum. Akstar hediyesinden ve veya yumurtadan istemedim. Hiç almayacağım bir kostüm çıkıyor. Sonra diyorum ki o kostümü bari kullanayım diyorum. Da mesela bu. Ben bunu niçin alayım? Bu star hediyesinden mi ne çıkmıştı? Abdurrezzak Kandemir Mamamal bir iki üç kulübüne gir adamsın. Ar- arkadaşlar bu arada maalesef ki katılırdım kulübünüze eğer onu demek istiyorsun ama kendi kulübümü kuruyorum. Akşam turnuva yapacağım. O yüzden olmaz. Hatta daha bir önceki yayında açtım kulübü. Ama o yayın silindi maalesef. Gelecek. Aa, o on beş kişi olduk. Hadi bir de aranızdan birkaç kişi like atsa süper olur yani. iki üç like de olur. Gelebilirsin ama akşamki yayında turnuva yapacağım. Ona katılman lazım. Abdurrezzak Kandemir duydun mu? Akşamki turnuva yapacağım. Ona katılırsan ilk üçe girmen lazım. O zaman katılıyorsun. Kurallar da şöyle diyor göstereyim. Toksiklik ve küfür yasak. Her etkinlik kasılır. Kasılmayan, kasmayan atılır. Mega kumbara da dahil. Aşamalı değil de mega kumbara dahil. Yum-, mesela yumurta event gibi. Neyse sanırım gelen yok. Ben devam ediyorum. Yalnız buradaki kostümler bir şekil ha. Süper Savaş'taki. Abi orada Nurettin Öztürk ne demek istediğini tam anlayamadım. Yayın kaç kişi bu arada? Ay git! on dört kişiyiz. Güzel. Ortalama yayınları gibi.
Ya sanki kendim bir şey yapıyorsun da bize palyaço bir emojisi atıyor adam. Var ya sen sanki süper oyuncusun Gray. on altı kişi. Tamam. Eğer on dokuz kişiyi geçersek süper olur arkadaşlar. yirmi kişi olsak bile çok güzel olur. Takım kodu şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Üstte hatta şurada. Gelecek varsa gelebilir. Bonnie ile hasar kasıyorum. Kupa kasıyorum. Sonra aşamalı kasacağım istiyorsanız. Dur oradan bakalım. Aa on beşe düştük. Gelecek yoksa ben devam ediyorum o zaman. Hala sıfır like aga be. Bir like olsun bari bir bir. Abi bir bir var burada da. Ya bot geldi ama ya. Al şimdi de bot geldi. Neresi zevkli bunun? Artı sen de mi botsun? on sekiz kişi. Son iki kişi. Son iki kişi gelsin yeter. Rekor kıracağız. Bottan yiyen ilk takım biziz. Bottan ilk kez gol yiyen insanlarız. Çok güzel. Siz botluktan istifa mı ettiniz söylemesi ayıp. Evet. Son altı kişiye indik. Şimdi altı kişi lazım. Bakın chat açık arkadaşlar. Sizi görüyorum. Takıma katılmak isterseniz yazın. Yani takım dediğim birlikte maç atmak istiyorsanız. Takıma gelecek var mı arkadaşlar? Ona göre devam et. O Draco geldi. Draco geldi yandık. Evet çok işe yaramaz. Berbat bir atlayış ulti attım. Çok güzel oldu. Dünyanın en gerekli, en işe yarar ultisini atmış olabilirim. Aga be tam ejderhaya dönüşürken mi öldürdün onu? Uzaklaştır onu ultin. Ama oraya da demedim ki ben.
Dediğim gibi kulübe akşamki turnuva ile katılım alacağız sadece. Son bir maç. Her neyse devam ediyoruz. Kaç kişi olduk? on yedi. Hadi bakın son üç kişi gelsin yeter. Sen bunu al mister P. Koş abi. Saat kaç? on iki yirmi altı. Etkileşim. Patates. Ah, ah. Ben niye korktum? Benim burada diller de gol yiyeceğiz diye. Hadi ultiyle bir çekersin. Ultiyle bir çekersin var ya. Çekemem. Çekti. Oh. Ultiyle mi çekti? Normal mi çekti ama. Gelsin bakayım. bin beş yüz. Hangi kademeye geldik? Oo. bir kredi. iki altı üç kredi. İhtiyacım olan elmas. Kaç tane star hediyesi oldu? dört. Açıyoruz sizlerle birlikte. Saat on iki yirmi altı idi en son baktığımda. on iki yirmi yedi. Ay zaten sanki bir şey çıkacak da. Oldu olacak, bu da efsanevi. Ama ender. Efsanevi ama ender. Süper kelime. Sizce hangi karakter mi yükseltmeliyim? Bir karaktere bir şey mi almalıyım? Yani ben futbolla pek aram yok ama ee, yani Ronaldo'cuyum. Linçlenmem umarım. Neyse Bonnie ile işim bitti. Görüşürüz Bonnie. Şimdi biraz aşamalı kasalım abi. Aşamalı dedik. Heh. Aşamalı gelecek var mı arkadaşlar? Aşamalı kasacağım da. Oo, ne seçsem? Fantastico mu? Dynamico mu? Tiki tiki ta tiki mi? Yoksa Surge seçeyim ya. En sevdiğim karakter.
Oha, ne ara altıya düştük? on iki kişi birden çıktı yayın. Aşamalı da bot mu? Aşamalı da bot geliyor muydu? Vallahi hiç bilmiyorum. Bilen var mı? Yazabilir mi? Kaç kişiyiz? Abi ben hep yayın kaç kişi ona bakarken ölüyorum genelde. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ah. O ne biçim gülüştü lan? <laughs> Sanki dondur. Cidden sen daha demin bota mı dondun? Lan bütün takımı ben kestim resmen. yüz otuz tamam. Aşamalı iki olunca kapatayım bence yayını. Çok ilgi görmedi. Ama akşamki turnuvaya gelin bak. Turnuvada bayağı kişi toplamazsam olmayacak. Turnuva kelimesi geçince yayın bir an artışa geçti. Onu ne yapacağız? O zaman yayınların bug'ını buldum. Turnuva, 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 turnuva. Neyse hadi. Aşamalı gelecek var mı chat? Oğlum bu ne ya? Full bot geliyor. Şu Max'in hiper şarj emojisini niyeyse köfte yağmurundaki polise benzettim. Normal mi? Oh, wow, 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 wow. Bot değiller. İşine gelince bot, işine gelmeyince bot. What? What the heck are you doing? Aman, ne Poco Poco. Aranızda Tick, Poco ve Barley'i seven var mı? Ben çünkü üçünü de seviyorum da. Hatta Tick'in hiper şarjını aldım. Acaba Surge'ün hiper şarjı gelir mi? Ama ben alamam. Çünkü elmas sıkıntı. Ha, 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 ha. Oğlum düzgün oynar mısın Baz kardeş? Lütfen ultini boşa atma. Kesin altı kişiyiz. Atıyorum. Bir kişiyiz. Vay be. Bir. Ah ah adalet. Lan pil de bitiyor. Çok adaletli bir dünya. Piu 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 piu. Ha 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 ha. Turnuva kelimesini kul ben toplayacağım. İlla ben toplayacağım. Evet, ben topladım maçı. Ben toplattım. Diğerlerine ben toplattım maçı. Alın şunları kaçın. Alın şunları kaçın. Ben oyalayacağım onları. Ha! Gel buraya. Poco'ya ölmek istiyorum. Poco beni kes. Kesemedi.
Ha, kolaydı sayılırdı. Çünkü çok kolaydı. Ne diyorum ben, çok sıkıldım. Yayına kimse like bile atmadı. Elmas. Elmas da ya, altın diyeceğim elmas diyorum artık. Son bir kez soruyorum arkadaşlar, gelecek var mı gelecek? Yoksa full tekrar oyuna basacağım. Oh, bir dakika, like geldi. Süper be. Bir like yaptık şu yayına. Oh be. Bir like'ımız oldu. O like atan kişiye çok teşekkür ediyoruz. Zaten şu aşamalıdan sanki kostüm çıkacakmış gibi umutla bekliyorum ya. Bir de her zaman bot geliyor ya. Emin Akyol. Hoş geldin. Emin Akyol. Çok teşekkürler like için. Brawl Stars oynuyorsan istersen yayına da katılabilirsin. Takım kodumu göstereyim. Tamam. Evet. Şurada bir cin var. Oh, oh, oh dostum. Dostum. Ben tek atacağımı sanmıştım. Aşamalı gelecek var mı arkadaşlar? Tekrardan sorayım, belki gelecek vardır. Güzel oynadık. üç kişiye düştük. Takım kodumuz bu arkadaşlar. Aa, değilse o zaman aşamalı yoktur. Neyse son maçı atalım. Bir de düşünsenize Larry ve Lawrie'nin kostümü çıkıyormuş. Anca rüyamda. Hayır. Soygun muydu harita? Aa! Ben soygunmuş. Ben elmas kapmaca sandım bir an. İşte bu maçı kaybettik. Bir de bot gelmezse. Aa! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an çok kritikim. Biraz. Hem yanlış yanlış haritada yanlış karakteri seçtim. Vur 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 vur. Vur bana. Sakın korkma. Söz burada. Biraz kısım kullanmış.
Hadi yaparsınız. Ben yapamayabilirim ama siz yaparsınız. Ay burada ölüyorum. Kasamın canını hiç gitmemiş olmasına şaşırdım ama nazar değdi. Kesin. Yalan. Hı? Hayır hayır hayır. O Crow'u oraya soktular ya. Başka hiçbir şey demiyorum. O Bro'u da oraya soktular ya. Başka hiçbir şey demiyorum. Ben Nus oynamıyorum. Ee, ben sadece gerçek Brawl Stars oynuyorum. Nus oynamıyorum. Ama son vuruşu da yapayım. Evet yapamadım ya. Ama olsun. Şimdi açıyoruz bakalım ne çıkacak sizce? Söylesenize aşamadan ne çıkacak? Ben, bence mücevher çıkacak sizce? Bekliyorum yorumları. Bir kişi izliyor yayını sadece. Bence mücevher sizce? Dynamite. Oh! Ne? Oo! Şakasın. Ne? Yayında mı oldu bu? Şaka mı bu? Oho! Şansıma bak. Dedim ki Larry ve Lawrie kostümü çıkmaz ama neyse dedim. Şaka mı bu? Ne? Oha! Oğlum. Aga en sevdiğim, en istediğim kostüm çıktı. Oo! Bir de tam çıkar dedim ya. O anda çıkması. Yok Nos Brawl değil. Gerçek Brawl Stars da. Şaka mı bu? Gerçekten çıktı bir anda. Oo. Akşamki nasıl gösteriliyor? Şöyle mi? Buradan mı gösteriliyor? Bu mu? Heh. Gösterdim. Neyse şimdi şarj bitiyor. Akşamki tur turnuvaya gelecek varsa kanala kat ay, kulübe katılmak için. Akşam turnuvaya gelin. Tek hesaplaşma olacak. Toksiklik yasak. Neyse. İlk üçe girenler kazanıyor. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Evet çok şanslıyım. Sağ olun. Bay bay.